Geçen gün balığa gittik, bizim gençlerden biri geldi. Ben de levreye yem hazırlıyordum tam. Dedi ki, abi bu Alak suresi var ya, ne diyor? Neyi okumam gerekiyor? Neyi görmem gerekiyor? Dedim ki ona, sen neyi görmek istiyorsun, ne anlamak istiyorsun? Çünkü burada anlatılan şeyin sonu sana bağlı. Kimse senin yerine anlayamaz bunu. Öyle işte. Şimdi buraya bir bakalım biraz, siz de isterseniz. Hazır kimsenin de müşkülü yokken, hadi o zaman. Önce sureyi bir okuyalım, sonra da bakalım bakalım neymiş, ne anlıyoruz. Elimdeki iki farklı meali de okuyacağım. Önce Diyanet çevirisine bakalım, sonra da Tevhid. En sonda da biraz üzerine düşünelim. Alak Suresi Diyanet Meali. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan, asılıp tutunan zigottan yaratmıştır. Oku, kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Hayır, gerçek şu ki insan kendini kendine yeterli gördüğü için çizgiyi aşar. Oysa kuldaki her şey yalnız Rabbine aittir, ona dönecektir. Gördün mü bir kulu namaz kılarken engelleyen o adamı? Peki düşündün mü ey inkarcı? Ya o kul doğru yolda ise yahut günahtan sakınmaya çağırıyorsa? Düşündün mü ey Resulüm? Ya o adam hakkı inkar ediyor, sırt çeviriyorsa Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? Hayır, hayır. Eğer vazgeçmezse mutlaka onu perçeminden yakalayıp sürükleriz. O yalancı, günahkar perçeminden. O hemen kurultayını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Sakın onun isteğine uyma. Secdeye kapan ve Allah'a yakınlaş. Alak Suresi Tevhidi Kur'an Meali. Seni vücutlandıranın delilleriyle yaratılışı araştır, anla. Bir bağ ile bir özdendir insanın yaratılışı. Yaratılışı araştır, anla. Seni vücutlandıran tüm sıfatların da kaynağıdır. Ki o kalemle öğretendir. Bilmediği şeyi insana öğretendir. Doğrusu insan kendine varlık isnat ederek azgınlık yapar. Kendini varlık sahibi görür. Muhakkak ki senin aslın ancak seni vücutlandırandır. Nehyedilen şeyi düşündün mü? Kulun temizlenmesini. Dosdoğru hak yolu üzere olmanın ne olduğunu düşündün mü? Ya da tüm varlıktaki işleyişi. Fenalardan sakınmayı, ortak koşmamayı. Düşündün mü? Yalanlarda kalmayı ve eski cehalet bilişlerine geri dönmeyi. Allah'ın öğretmesinin nasıl olduğunu bilmiyordun. Doğrusu bir kimse eğer cehaletinden vazgeçmezse, elbette kendi aklındaki bildiklerine sürüklenir gider. Hataların ve yalanların yönüne döner. Artık o yöneldiği hiddet dolu hallerini bırakmalı. Dayandığı o kötülük hallerinden vazgeçmeli. Doğrusu o hallerine itaat etmemeli ve hakikatlere teslim olmalı ve yakınlaşmalı.
Şimdi öncelikle biraz duralım ve düşünelim. Buradan ne anlamalıyız? Bu sure bize ne anlatıyor? Kur'an'ın ilk inen ayetleri neden bunlar? Ne hikmeti, ne anlamı, ne mesajı, ne sırları var? Bir bakalım mı birlikte? Bak şimdi bir duralım burada. Hani nereden geldik, nereye gidiyoruz diye soruyoruz ya bazen. İşte tam burası o sorunun başladığı yer. Hani sen bana soruyorsun ya, abi ilmin son noktası nedir diye. İşte burada anlatılıyor. Alak suresi insanın yaratılışını bir damla suyla başlatıyor. Hani asılıp tutunan bir şey var ya, o işte. Bir alak, bir damlacık. Ama sen bir damla suyu sadece su sanıyorsun. İşte mesele burada. Bu alak sadece bir başlangıç ama sonu değil. Ne biliyorsun? Ne görmek istiyorsun? Senin yolculuğun burada başlıyor. Peki bu yolculuk nereye gidiyor? Haydi bakalım açalım biraz. Bak şimdi sana bir hikaye anlatayım. Eskiden bir öğrenci bana geldi. Dedi ki, abi ben her şeyi biliyorum, neyi daha öğrenmem gerekiyor? Gülümsedim, dedim ki, sen bilmediğini öğrenmeye gelmemişsin. Bildiğini unutmaya gelmişsin. İşte Alak Suresi de böyle. Sana bilmediğin bir şey anlatmıyor, zaten bildiğin bir şeyi hatırlatıyor. Ama farkındalık meselesi bu. Bakalım farkına varacak mısın? Düşünsene, bir damla su. İnsan ondan yaratılıyor. Ya bir dur. Bir damla su ne yapabilir ki? Bir düşün. Ama bak, mesele o damlada değil. O suyun içinde ne var biliyor musun? Hayat var, potansiyel var. Aslında o suyu gördüğün anda geleceğini görüyorsun sen. Sen de bir alaktan yaratıldın. Herkes aynı yerden geliyor ama herkes aynı yere gitmiyor. Bu fark nereden geliyor? İşte orada duruyoruz. Şimdi sana başka bir örnek vereyim. Hani hep derler ya, insan doğar, büyür, ölür. Bu kadar basit mi? Bu kadar düz mü yani? Yok canım. İnsan doğar, gelişir, kendini bulur, sonra tekrar kaybeder, sonra bir daha bulur. Hep bir döngüdeyiz. Bir damla suyla başlıyoruz ama o suyun içinde o kadar çok şey gizli ki. Düşün bak, bir denizin içindesin ama o suyu sadece bir bardak gibi görüyorsun. Mesele bu işte. Hani diyelim ki sana bir gün su verdim. Ne yaparsın? İçersin, değil mi? Ama bu su başka bir şey anlatıyor. O suyun içindeki yaratılış sırrını görebilir misin? İşte mesele orada. Herkes o suyu içer ama bir kişi fark eder ki o su aslında hayatın kendisi. İşte bu Alak suresinin bize gösterdiği ilk ders. İnsan bir damla sudan yaratılır ama orada bitmez. Sen kendini o sudan yaratılmış bir şey sanıyorsun ama aslında o su seni evrene bağlayan bir köprü. O köprüden geçip gerçeği görebilecek misin?
Şimdi bak, Alak suresinde bize oku deniyor. Ama sen nasıl okursun? Sadece gözünle mi? Ya da sadece kağıtta yazılanları mı? Hayır. İşte burada büyük bir sır var. Sana oku deniyorsa aslında okuman gereken sadece dışarıda gördüğün şeyler değil, içeride gördüğün şeylerdir. Görebiliyor musun? O da ayrı. Zaten dışarıda ne görüyorsan içeride ne olduğunu anlamak için bakıyorsun. Senin gözlerin, o kalbinin aynası. Ama asıl mesele şu. Kalemi eline alacak mısın? Sana verilen bu bilginin sırrını çözebilecek misin? Yazacak mısın mesela? Buraya biraz bakmak lazım sanki. Hani bir gün bir arkadaş bana dedi ki, abi ben kitap okumuyorum çünkü her şey internette var. Gülüp geçtim tabii. Dedim ki, iyi de kardeşim, internette ne okuduğunu biliyor musun? Baktı, düşündü, sustu. Asıl mesele burada işte. Kalemi eline aldığında ne yazacağını biliyor musun? Bilgi dediğin şey sadece dışarıda değil, içeride. Sana oku deniyorsa aslında senin o içindeki bilgiyi görmen isteniyor sanki. Şimdi şöyle düşün. Kalem elinde, her şeyin sırrı sende. Ama o kalemi tutmak bilginin tamamını anlamak değil. Kalemi tutup sadece dışarıda gördüğün şeyleri yazarsan bir şey değişmez. Ama kalemi eline alıp o suyun içinde saklı olan hayatı yazarsan işte o zaman bilginin gerçek anlamını çözersin. Ve bu bilgi sadece senin bildiğin bir şey olacak. Başka kimse göremeyecek. Ama işte burada dikkat etmen gereken bir şey var. İnsan bazen bilgiye ulaştığında kendini yeterli görür. Tamam, ben artık oldum der. İşte o an kaybeder. Çünkü bilgi seni yükseltebilir ama aynı zamanda kibire de dönüştürebilir. Bir damla suyla başlayan yolculuk seni dev bir okyanusa götürebilir ama o okyanusun içinde kaybolursan ne olur? Kibir işte burada devreye girer. Bak, sana bir örnek vereyim. Hani çocukken hepimiz balonlarla oynardık ya. Şimdi balonu şişirdikçe ne olur? Şişer, şişer, şişer. Sonunda patlar. İşte kibir de böyle. Senin bilgin şiştikçe kibirin de büyür, büyür. Sonunda patlar ve her şey biter. O yüzden ne yapacağız? Bilgiyi alacağız ama onu kendimizi şişirmek için değil, nefsimizi terbiye etmek için kullanacağız. Çünkü asıl mesele o kalemi nasıl kullandığımızda. Sonunda ne var? İşte o damla suyun içinde gizli olan sır seni kendine götürüyor. Kendini bilmek. Şu hayat dediğimiz tecrübeler izlencesinde bilebileceğin en büyük bilgi. Alak suresi bize bunu anlatıyor. Sana verilen bilgi sadece seni aydınlatmak için değil, seni kendine götürmek için. Kalemi eline aldın mı? O suyun içinde saklı olan potansiyeli gördün mü? İşte orada, tam da o noktada sen kendini bulursun. Yani şimdi bu sure bize ne anlatıyor? Diyor ki, oku ama sadece kelimeleri değil, kendi varoluşunu oku.
Ve o zaman bilginin sırrına erersin. Senin yolculuğun burada bitmiyor. Asıl şimdi başlıyor. Evet dostlar, Alak suresinin derinliklerine doğru bir çakmak çaktık. Ama işte burada bir soru var. Alak ne demekti? Bir damla su, bir hücre, rahime tutunan bir şey. Peki ya başka? Neyle alakalanıyoruz? Hayatımızda nereye bağlanıyoruz? O bağ gerçekten bizi doğru yere mi götürüyor? Hani işte hepimiz bir şeylere tutunuruz ya, işte o tutunduğumuz şey ne? İnsanı insan yapan o bağ, o alak. Hayatında nelere tutunuyorsun? Neye ilgi duyuyorsun? Nereye yöneliyorsun? Bilgi mi, nefs mi? Yoksa sadece bildiğin gibi kalmak mı? Alak sadece fiziksel bir bağ değil, aynı zamanda ruhsal bir bağ. Sadece yaratılışımız değil, aynı zamanda neye bağlandığımız, nelere ilgi duyduğumuz. Peki sen neye ilgi duyuyorsun? Hayatında seni gerçekten ileri götüren şey ne? İşte bu sure bize sadece bir hücreden yaratıldığımız değil, o hücreyle neye bağlanmamız gerektiğini de anlatıyor. Bu alak sadece bir yaratılış değil, aynı zamanda bir yön, bir yöneliş. Acaba sen hayatında hangi bağları kurdun? Neye tutunuyorsun? Kendi alakını bulmak için daha derine inmeye hazır mısın? Belki de burada anlattıklarımız sana o bağın ne olduğunu gösterecek. Ama unutma, bu sadece başlangıç. Alak seni düşündürmek için burada. Şimdi sıra sende. Hayatında gerçekten nereye bağlandığını, hangi alakayı kurduğunu bir düşün bakalım. Bakalım neler çıkacak senden, benden, bizden. Heyecanla, sevgi ile ve özlem ile. Haydi bakalım, şimdilik bu kadar anlayabildik. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Erken kalkın dostlar.